Herkese merhabalar. Rain Hobby House kanalına hoş geldiniz. 2021 yılının sonuna geldiğimiz şu günlerde ülke geneli asgari ücret ne kadar olmalı diye tartışa dursun, biz yine en iyi bildiğimiz işi yapalım. Yine sürpriz bir çalışma ve temamız tabii ki yeni yıl süslemeleri. Materyal olarak oğlumun ataçlarını kullanarak çam ağacımızı süsleyecek harika bir obje elde edeceğiz. Sizin de elinizde artık bir ipiniz ve iki de ataçınız varsa bana eşlik edebilirsiniz. Atacımıza 10 adet trabzan yapacağız arkadaşlar. İlk sıramızda 10 adet trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir fikri olan var mı? Sizce ne yapıyor olabiliriz? Sayarak ilerleyelim arkadaşlar. 7 tane oldu. Sayarak ilerleyelim çünkü ikinci adetini de aynı şekilde yapacağız. Eşit olması için önemli sayı. Evet, bu şekilde ilk sıramızı bitirdik ve 3 zincir çekerek geri dönüyoruz. Yine trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da aynı şekilde geçeceğiz. 10 adet trabzan olarak sırayı tamamlayacağız. Bu arada yeni yıldan beklentileriniz nelerdir? En çok neyin olmasını isterdiniz? Şahsen benim en çok ama en çok istediğim şey maskelerden kurtulmak. Maske demişken aklıma çok sevimli bir fikir geldi. Bir ara sizin için maske videosu yapacağım. Eminim çok beğeneceksiniz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi yine 3 zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Arkadaşlar bu sırada da yine sayarak ilerliyoruz. 6 adet trabzan yapacağız arkadaşlar. Evet, 6 adet trabzandan sonra 3 zincir çekerek geri dönüyoruz. Evet, bu aşamada anladım diyenleri duyar gibiyim. Ne demiştik? Yeni yıl temalı obje yapıyorduk. O halde karlı bir yeni yıl hayaliyle buz patenlerimiz olmasın mı? Evet, kesinlikle buz pateni yapıyoruz.
Evet, bu şekilde kısmen de olsa patenimizi oluşturduk. Çok küçük bir işimiz daha kaldı. Bir miktar zincir çekiyorum. Sonuç itibariyle biz bunu çam ağacımıza asacaktık. Şimdi aynı şekilde patenimizin diğer çiftini de yapıyoruz. Evet, ben kamera arkasından yaptım. Ve küçük bir detay daha eklemek istiyorum. Varsa elinizde farklı bir iple üzerinden bir sıra geçeceğiz ve patenimizi renklendireceğiz. Bu arada arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Yeni yıldan beklentilerimiz neler? Bunları yorumlara bırakabilirsiniz. Yine soru ve önerileriniz için yorum bırakabilirsiniz arkadaşlar. Fikirleriniz bizler için çok kıymetli. Bunun dışında merak ettiğiniz veya yapmamı istediğiniz bir model varsa, bir çalışma varsa bunu da yorum olarak bırakabilirsiniz. Eğer elimden geliyorsa, bu konuda bilgi sahibiysem mutlaka sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir çift paten elde etmiş olduk. Şimdi çektiğimiz zincirleri birbirine bağlıyoruz. Buradan çam ağacımıza asacağız. Süsümüz bu şekilde hazır. Bir önceki videomuzda çam ağacımıza asabileceğimiz çok sevimli bir Noel Baba yapmıştık. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerle birlikte çok keyifli bir çalışma oldu benim için. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle yeni yılın umut ettiklerinizi sizlere sunmasını temenni ediyorum. Hoşça kalın.